Merhaba arkadaşlar, Sevimli Kardeşler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için odamda slime yapacağım. Hem de pofuduk yapacağım. İsterseniz hemen malzemelerimizi sayalım. Burada tıraş köpüğümüz, sıvı sabunumuz, simimiz, suyumuz ve boraks suyumuz var. Hadi hemen başlayalım. İlk öncelikle sıvı sabunumu açıyorum. Ve şu kaşığa biraz dökeceğim. Bu kadar yeterli. Bunun hepsini koyacağım tutkalımın içine. Şimdi bunun içine tıraş köpüğü sıkacağım arkadaşlar. Biraz karıştıralım. Evet. Biraz daha sıkalım. Tamam, bu kadar da yeterli arkadaşlar tıraş köpüğü. Şimdi bunları biraz böyle şey yapalım, karıştıralım. Pofuduk bir slime olacak arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar bu arada. Tuana müdahale etmeyeyim dedim ama su koymalısın değil mi? Epey bir yoğun oldu.
Evet, bence de koymalıyım.
Bence koyabilirsin annem su. Çünkü tıraş köpüğü de girdi. Yarısına kadar dök istersen.
Şimdi biraz karıştırayım ben bunu. Şimdi biraz kıvamı şey oldu. Evet arkadaşlar, şimdi kıvamı biraz şey oldu. Ama renk vermedi acaba. Renk katsak mı ki? Anneciğim.
Unuttuk onu değil mi Tuana?
Buradan mavi boyayı verebilir misin bana?
Tabii ki. Birazcık kameramız sarsıntıya uğrayacak ama şöyle ben şuradan Tuana'ya bir
Evet, annem bana. Evet arkadaşlar. Bu arada <laughs> biraz dağınık, kusura bakmayın.
mavi renk aldım.
Mavi renkten biraz koyalım. Biz arkadaşlar renk verir diye düşünüyorduk ama maalesef ki dediğimiz gibi olmadı.
Merhaba Eflin. Nasılsın?
İyi.
Nasıl gidiyor slime? Sence? İyi mi?
İyi.
Evet arkadaşlar, boyamızı iyice böyle karıştıralım. Böyle tatlış bir mavi yapıyoruz, elde ediyoruz.
1, 2, 3, 4, 5.
Anneciğim, sence biraz daha boya katalım mı?
Yo, bence iyi anneciğim, bebek mavisi.
7, 10.
Tamam arkadaşlar, şimdi boraksımız. Ama tıraş köpükleri biraz erimedi. Daha bunları böyle parçalayalım.
Baba, kok.
Tıraş köpüklerimizi. Evet, şimdi boraks suyumuzu ekleyelim.
Çok güzel kokuyor.
Arkadaşlar bu arada malum haberlerde çıktı slime ile ilgili birkaç haber. Şimdi şöyle bir gerçek var. Ben kendim de kimya mühendisiyim. Kullandığınız tutkallar tabii ki çok önemli. Biz burada insan sağlığına zararlı olmayan, kokusuz, su bazlı tutkallar kullanıyoruz. Ve bunların tabii çok ciddi zararları olduğunu sanmıyorum. Artı boraksa gelince boraks bir maden. Birçok şeyde kullanılıyor. Lens suyu dahil. O yüzden hani doğru malzemeleri kullanırsanız güvenilir markaları oynamanızda yüzünüze gözünüze sürmemek şartıyla bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Tabii oynadıktan sonra ellerinizi yıkamak şartıyla.
Evet, bu arada bizim de slime'ımız oldu. Pofudik bir slime oldu. Şimdi arkadaşlar o kadar güzel bir pofudik oldu ki.
Evet. İstersen anneciğim alttaki kağıdı alalım. Sen rahat
İlk önce ben biraz daha boraks suyu ekleyeceğim anneciğim.
rahat şey yaparsın.
Şimdi kağıdımızı çekelim.
Malzemeleri köşeye epey bir it istersen. Ben sana çok yardımcı olamıyorum ama.
Şöyle aldık kağıdımızı. Evet arkadaşlar, bakın slime'ımız pofidik bir slime oldu. Ben bunu masama döktüm. İnşallah bu masamda kalmaz. Değil mi? Wow! Arkadaşlar mükemmel olmuş bu pofidik bir slime. Bakar mısınız buna? Ben yalnız bir kaşık daha boraks ekleyeceğim. Siz böyle kıvamına bakarak göz kararı ekleyebilirsiniz. Ay mükemmel oldu arkadaşlar şimdi. Bakın böyle pofidik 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 açılıyor. Arkadaşlar duyuyor musunuz sesleri garip?
Biraz oynayıp sim dökelim mi anneciğim? Yani biraz mıncıkla, ondan sonra da simini dök istersen.
Olur anneciğim. Bakın.
Dökelim istersen şimdi simini.
Tamam, ben biraz simden dökeceğim.
Oh, gri, oh, gri simlerle epey bir güzel oldu ama bayağı fazla döktük.
Aha. Bayağı bir. Wow! Elim. Bakın. Arkadaşlar parıl parıl parlıyor. Bakın simler nasıl çıktı ortaya böyle. Ben şuradan tabaktan da slime'larımızı alacağım. Evet. Buradan slime'larımızı alalım.
Dediğim gibi arkadaşlar, her slime oynadıktan sonra ellerinizi mutlaka yıkamalısınız. Bunu sakın unutmuyorsunuz.
Ve kurallara uyarsanız slime'ın size bir zararı olmaz.
Olmaz.
Ve biz bu kurallara dikkat ediyoruz.
Bakın arkadaşlar, muhteşem bir slime oldu.
Toplayalım istersen şöyle bir annemi yuvarlak gibi.
Mükemmel bir slime.
Bize videoyu artık.
Evet. Arkadaşlar simleri görüyor musunuz? Parıl parıl parlıyor.
Şöyle yakın. Sen şöyle anneciğim. Evet. Evet bakın arkadaşlar buradan daha yakından zoomlayabilirim sanırım. Bir saniye Tuana'cığım. Evet şimdi görüyoruz. Evet oynayabilirsin bakalım tatlım.
Şimdi ben bunu bir kere daha mıncıklayacağım. Evet, şimdi bir kere açalım. Bundan da baloncuklar çıkıyor.
Ben yönetişim var.
Aa! Evet arkadaşlar, muhteşem bir slime oldu.
Tabii slime bu arada arkadaşlar ne kadar oynanırsa o kadar kıvama geliyor değil mi anneciğim?
Çok güzel ama çok.
Evet. Sert slime'ınız olursa sıcak suda bekletebilirsiniz. Vedamızı edelim mi anneciğim?
Tabii ki şöyle açarak vedamızı edelim.
Evet arkadaşlar, Sevimli Kardeşler TV'ye abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı sakın ama sakın unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone olup zil işaretine basın.
Bu çok güzel.
Evet arkadaşlar, eğer videolarımızın devam etmesini istiyorsanız, kanalımızı beğeniyorsanız lütfen desteklerinizi eksik etmeyin.
Evet ama Barbie burada.
Abone olup videolarımıza like atın arkadaşlar. Evet, şöyle yaklaşalım. Gördüğünüz gibi slime'ımız gayet.
Güzel ve hoş oldu.
Şimdi.
Ve istek videolarınızı yorumlara yazın.
Ne var anne?
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Oldu mu bu video?